İyilik Yayıncılığı. Nefes Yayınevi, Tuti Kitap ve Genç Tuti olarak dünya çapında yepyeni bir proje başlatmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Adı İyilik Yayıncılığı. Peki iyilik yayıncılığı nedir? İyilik nasıl yayılır? Bu logonun bulunduğu kitaplarımızdan satın aldığınız takdirde doğrudan bir iyilik hareketinin parçası oluyorsunuz. Çünkü bu logoya sahip kitapların her biri bir iyiliği destekliyor. İyilik Yayıncılığı Hareketi bünyesinde belirlenen yerlere kitaplarımızdan elde edilen gelirler doğrultusunda destekte bulunuyoruz. Böylece iyilik yayın kitaplarımızdan ya da sesli kitaplarımızdan satın aldığınız an, siz de bir iyilik sürecinin parçası oluyorsunuz. Hem kitabınızı keyifle okuyor ya da dinliyor, hem de ihtiyaç sahiplerine el uzatıyorsunuz. İyilik yayılsın.
Hasan Kerim Güç. Kendini her şeyin ehli, hiçbir şeyin ustası olarak tanımlayan Kerim Güç, bin dokuz yüz doksan ikide İstanbul Erkek Lisesi'nden sağ salim çıkmayı başarır. bin dokuz yüz doksan altıda elektronik mühendisi olur. bin dokuz yüz doksan yedi iki bin dört yılları arasında Amerika Birleşik Devletleri Baltimore'da enformatik sistemler ve işletme yüksek lisanslarını tamamlar. Derken fizikten metafiziğe çark edip Üsküdar Üniversitesi Tasavvuf Araştırmaları Enstitüsü'nde yüksek lisans eğitimi alarak yine aynı enstitüde doktora yoluna girer. bin dokuz yüz doksan altı iki bin on yılları arasında Amerika Birleşik Devletleri'ndeki gurbetinde halveti gören Kerim, bu dönemden hamdım, kısık ateşe verdiler, az orta piştim diye bahseder. Oradan kaçarken adeta doluya tutulur ve iki bin onda o en güzel dolu, aşk dolu, mutluluk dolu ve hayat dolu dediği yol arkadaşıyla, Gamze'siyle evlenir. on dört yıl boyunca on bin kilometre uzakta aradığı hazinenin kendi evinin altında olduğunu fark eden aklı evvel yazarımız, iki bin on dört yılı itibariyle sondajlarında nihayet ulaştığı hazinesi olan Nefes Yayın Evi'nde genel müdürlük görevini üstlenir. Halen Nefes Yayın Evi, Tuti Kitap ve Genç Tuti markalarının yöneticisidir. Haddi olmadan iki bin yirmi yılında Kenan Rifai'nin Dervişlik Anlayışı adlı kitabını yayımlayan Kerim, utanmamış olacağından bir de yeni başlayanlar için Platon adlı eseri tercüme ederek yayımlar. En çok sevdiğin şey nedir diye soranlara ne yazık ki egom diye cevap verir ve şöyle devam eder. Ama aramızda seviyeli bir ilişki var. Ben günlük hayatta ona az
Sample complete. Ready to continue?